Şu anda Maraş'ta ilk defa yirmi dokuz yıldır ben konkordato olaylarını duymaya başladık. Bugün de bir evet iflas ertelemeler bu ilk defa oldu.
İflaslar, konkordato olayları.
Çok derin krizler hep oldu. Kitaplar atılınca, ne bileyim yazar kasalar atılınca olayların değiştiğini hepimiz yaşadık bu ülkede. Koalisyon dönemleri oldu. Farklı sıkıntılar oldu. Siyasi, anarşi olaylar oldu. Ama Maraş'ta hiçbir firmanın bugüne kadar ben duymamış. Daha önce de olduğunu zannetmiyorum. Öyle şeyler duymamıştık. Bugün yayına gelmeden önce yine Maraş merkezde bir yani büyük, yeterince büyük diyeyim, çok büyük bir firmamızın tekstilde yine öyle bir haberini aldım. Üzüldüm. İnanın iyiye gitmiyor. Ee, insanlar kendi imkanlarıyla bu çıkmazdan, bu krizden çıkmaya çalışıyorlar. Ama yetmez çünkü çok derin bu kriz. Devletimizin bu işe el atması lazım. Üstüne bir de asrın depremini yaşadık. İşte bilmem kaç milyar dolar maliyeti olan diyorlar. E şimdi buradan nereye gideceğiz? Nasıl olacak? İnanın herkes kara kara düşünüyor. Hani Maraş'ta diyorlar, derler ya, büyük başın büyük derdi. Yani en küçüğünden en büyüğümüzün, hepimizin her gün pazartesi kalkıyoruz, para bulmaya çalışıyoruz.